Selamünaleyküm arkadaşlar. Tuğba ile Butik Tatlar kanalıma yeniden hoş geldiniz. Bugün sizlere evde kalmış bayat simitle yapabileceğiniz enfes bir tarifle geldim. Fazla zaman kaybetmeden hemen bu tarifin yapım aşamasına geçiyorum. 3 kibrit kutusu kadar peynir, 1 adet doğranmış çarliston biber, 1 adet kabukları soyulup doğranmış domates, yarım çay bardağı süt, 1 adet yumurta, 1 tutam doğranmış maydanoz ve 2 adet bayat simit kullanacağım. Bayat simiti değerlendirmek adına böyle bir tarif vermek istedim sizlere. Gerçekten çok lezzetli oluyor. Ben ilk defa denedim ve ilk defa denemiş olduğum bu tarifi sizlerle de paylaşmak istedim. Pizza tadında çocuklarınızın da sevebileceği çok güzel bir tarif. Bir parmak kalınlığında simiti doğramaya devam ediyorum. Simitlerin tamamını doğradıktan sonra şöyle bir kenara alıyorum. Hemen geniş bir kap içerisine gördüğünüz gibi önce peynirleri alıyorum ve bir çatal yardımıyla peynirleri eziyorum. Peynirleri ezdikten sonra üzerine bir adet yumurtayı ilave edip karıştırıyorum. Ve yarım çay bardağı süt ilave ederek tekrar karıştırıyorum. Daha sonra sırayla doğranmış olan diğer malzemeleri ilave ediyorum ve tekrar karıştırıyorum. Pizza tadında olan bu tarifi çocuklarınızın da çok seveceğine garanti veriyor. Şiddetle bu tarifi yapmanızı tavsiye ediyorum arkadaşlar. Şimdi içerisine yarım çay kaşığı kadar karabiber, yarım çay kaşığı kadar pul biber ve yaklaşık silme olarak bir çay kaşığı kadar tuz ilave ediyorum ve tekrar karıştırıyorum. Tamamen karışan malzemelerin üzerine doğramış olduğum simitleri ilave ediyor ve tekrar karıştırıyorum.
Tamamen harmanlanan karışımım şu an hazır. Kenara alıyorum. Uygun bir tavanın içerisine bir yemek kaşığı tepeleme tereyağı ve 3-4 yemek kaşığı sıvı yağ alıyorum. Tereyağını eritene kadar bekliyorum. Erimiş olan tereyağının üzerine hazırladığım harcı döküyorum ve tavaya yerleşecek şekilde düzleştireceğim arkadaşlar. Daha sonra iki tarafını kızartacağım ve servise hazır hale gelmiş olacak inşallah. Bir tarafı kızarmış olan kahvaltılığımı çeviriyorum ve diğer tarafını da kızarmaya bırakıyorum. Değerli izleyenler ve sevgili takipçilerim, şu an iki tarafı da kızarmış olan kahvaltılığım hazır. Şöyle yakından gösteriyorum. Gerçekten çok lezzetli oldu ve bir çatal yardımıyla şöyle alarak inşallah afiyetle tüketeceğiz. Bu tarifi deneyecek olan arkadaşlara şimdiden kolay gelsin, afiyet olsun diyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Diğer tariflerde ve diğer videolarda görüşmek üzere. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Allah'a emanet olun, sağlıkla kalın, hoşça kalın.